Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'taki tüm karakterleri seslendiren aktörleri göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve ben videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya geçmeden önce dükkanında her zaman olduğu gibi en sağdan abi içerik üretisi destek bölümünden ustayı destek ele yaptım abi. Emin oluyorum sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Yani bu serinin ilk bölümünü de bundan tam sekiz ay önce çekmiştim ve iki yüz binden fazla izlenerek sizler tarafından bayağı bir ilgi görmüştü. Ve bu sekiz ay içerisinde de oyuna bir sürü bildiğiniz gibi yeni karakter eklendi ve serinin bu yeni bölümünde oyuna eklenen yeni karakterlerle seslendiren aktörler olacak arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim ve yine bu video içerisinde de Spike gibi karakterlerin de aslında seslendirmenleri vardı arkadaşlar. Bu gizemleri de sizlere göstereceğim dedikten sonra bu videoyu da abi Brawl SRENNOX diye bir kanal üzerinden izleyeceğim. Kendisinin YouTube kanalı linkini de açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra tüm Brawl Stars karakterlerini seslendiren aktörler serimizin ikinci ve yepyeni bölümünü Mandy ile başlatacağım ve şunu da ekleyeyim, siz de videoyu sonuna kadar izledikten sonra görüntüsü ve çıkan ses itibariyle en çok şaşırdığınız karakter seslendirmenini bu videonun yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyelim ve ilk etaptan Mandy ile başlıyoruz.
Great. Time for more humiliation. So amazing. Go me. Wow, you didn't even try. Oh, peace at last.
Oh.
Let's melt your hopes and freeze your dreams. Sweet dreams are made of this. Why the long face? Oh, that's me.
Evet, Mo'ya geçtik arkadaşlar. Mo'ya bir bakalım.
Oi, come and have a go if you think you're hard enough. Area has been sanitised. Every day I'm shoveling. Oh.
Oh, çok iyi. Çok iyi, bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar sizlerin bir önceki videoda söylediği yorumları da dikkate alacağım. Ben pek fazla videoya girmeyeceğim abi seslendirmeler sırasında. Seslendirme bittikten sonra aynı bu şekilde olduğu gibi yorumlayacağım abi. Onu da söyledikten sonra Meeple'la oyuna eklenen yeni karakterlerimizden yine Meeple'la devam ediyoruz.
Losing to a noob. Perfect. Ruling ruler of all the rules.
Don't touch
Bayağı yakışmış ve gönüllerin sevgilisi Edgar.
Don't be salty. <laughs> Wow, hardcore. Don't look at me. I low-key want to win this game. Great, now everybody hates me. This is so lame. I could do this if I wanted to.
Çok iyi.
And fly!
Aha, Angelo.
I am the drama. Oh no, you didn't. Toxic Tears by Angelo.
Bayağı iyi.
Nope, not
Bakın bu adam tek Angelo'yu seslendirmiyor. üç tane karakteri birden seslendiriyor. Bir tanesi de Doug abi.
feeling it. My milkshake brings all the kids to the pool. Yo, I got the munchies.
Bak Hank.
Ah, this
Üçüncü karakteri de seslendirdi Hank arkadaşlar ve bence en güzeli bunu seslendiriyor.
means war!
Çok iyi sesi çıkıyor.
I don't wanna play no more. Time to go. I'll find the door. Check out my pincer maneuver.
The wind.
Vay. Evet, Bo.
I am one with the earth.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı bir yakışmış arkadaşlar ve bence en çok yakışan, yani en çok şaşırdığım değil ama en çok gerçekten benzettiğim, yani karakteri de çok benziyor abi ablamız. Ve çıkarttığı ses itibariyle de bence Meg'in sesi böyle bir şey olmalıydı ve Meg'in de tıpatıp aynı son gerçek hayatta Meg lan bu. Ya gerçekten öyle yani. Gerçek hayatta Meg yani Meg'in seslendirmeni. Onun net söyleyeyim, bence en çok yakışan seslendirmen de Meg'in seslendirmeni. Hatta dinleyelim.
I fired my gun. I was in the academy. There must be a glitch.
By the power of cinema!
Bu kadar olur. Bu kadar olur. Buster.
Time to start the show! Let's go to the danger zone! Yeah! Sensational!
Evet, bayağı iyi.
You need my no noob cure.
Abi bu ses bu adamdan nasıl çıkıyor? Amber yaşlı birisi ve gerçekten ses de çok yaşlı çıkıyor. Adam gerçekten tam bir doksan yaşında adam sesi çıkartıyor ve hani bu kadar şaşırılır yani. En fazla bu kadar şaşırabilirdim. Ya bu sesi bu adamdan hiç beklemiyordum. Çok yaşlı bir ses çıkıyor çünkü bak.
I will find you.
Oğlum sese bak.
<laughs> Let's party! Go, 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 go!
Evet, Surge.
Surge Protector! Surging Rage! Take it easy, bruh. Surge, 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 surge!
Çok iyi. Surge'ü de bu adam seslendiriyormuş ve oyuna yine yeni eklendi diyebileceğimiz karakterlerden biri arkadaşlar ki geçenki bölümde bunun seslendirmeni yoktu. Clancy abi. Clancy'nin de bence seslendirmeni bayağı bir yakışıyor yani. Tipi de benziyor yani, böyle turuncu sarı falan filan tip de benziyor yani. Gözler mözler, bir dinleyelim bakalım.
My name is Oscar Conlon Mori, and I am the voice actor behind Clancy on Brawl Stars.
Oscar.
Armored and ready for battle. Snap to it!
Bayağı iyi.
This isn't just a battle, it's a crustacean crusade. Humans are overrated. Pinch and prevail. Saline salvo!
Armed and ready.
Çok iyi.
Boom!
Maisie.
That's how it's done. I went up in smoke. I'm amazing. Smoking.
Bakın bu seslendirmen de Maisie'ye, yani seslendirdiği karaktere bayağı bir benziyor arkadaşlar. Meg kadar değil ama bu da bayağı bir benzediğini söyleyebilirim. Sim olmuş ismi.
You better run. Maisie to the rescue.
Muy caliente.
Evet, Amber.
Sick burn. Ignite this. I flame to please. And the burning continues. I'm still on fire over here. Fire starter. Muy caliente. Fresca Latina. Time to chill out. Soy fresquita.
Çok iyi.
Ice Queen sliding into the scene.
Makkeleente. Valla bayağı iyi. Bu da bayağı benziyordu. Penny.
And then she goes, <laughs> I'm the best.
Oh, geez, Louise.
Bak bu da çok cuk diye oturmuş arkadaşlar. İkisi de yaşlı amcalarımız. Bir dinleyelim. Gale.
Oh, shoot. The kids today. Gosh darn. Never too old to be a bit bold. Oh, Gale still got it. <laughs> Don't blame me.
Çok iyi.
I just work for Mister P.
Bak en çok şaşırdığım bu ses bundan nasıl çıkıyor dediğim şeylerden biri de arkadaşlar Cordelius'un seslendirme. Bak dinleyin.
Nasıl çıkıyor ya?
Mind the plants. Pushing off the daisies. Wait, I'm running. I thought I was hallucinating.
Ha ha! Fantastic!
Evet, aynı zamanda Fang'i de seslendiriyor.
My foot, your face. It's on! Furious Fang!
Çok iyi.
Distract and disarm. You can't resist my charm. I stole your heart.
Charlie.
Literally. My yo-yo brings all the pain to your face. Na na, na na, na.
We up some bots. Time to show the kids how it's done.
Sam.
Put up your dukes.
Bu arada Sam'in de seslendirene bayağı benziyor Sam abi.
Winner, winner, chicken dinner.
Yaşı da uygun.
Nothing Little Mud couldn't fix.
Willow.
Your pain, my pleasure. Cool, cruel, and ready to rule. No!
All aboard the pain train! Time to let off some steam!
Chuck.
Choo-choo! That was well orchestrated. È stato ben orchestrato. From minor to major! Un saluto da Chuck Delangiana. <laughs>
Look at me!
Emze geldik.
Not from that angle. Take a chill pill. Oh, time to update my blog. I literally can't even. And I oop. Let's go get him.
Evet, Shelly.
Así me gusta.
Si me gusta.
Boom! Bling bling.
Çok iyi ya.
Winning. Come to Jackie and get some smacky.
Jackie.
As well as out of my way, jabroni. How do you like them apples?
Küfürbaz Jackie'yi seslendiren de bir ablamızmış gördüğünüz gibi.
<laughs> Gotcha good. And a bunch of other ones I don't think I'm allowed.
I am teaching, but you are not learning.
Drop.
Here comes the big boom! <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Yet! I hear the children laughing at me.
Only a fool messes with my pool.
Bas.
Time to make a splash. I dive, people stay alive. First aid fury! There's my trombone!
Evet, burada arkadaşlar araya gireceğim çünkü burada söylemek istediğim bir şey var abi. Bildiğiniz gibi Brawl Stars Beta'dan Global'e ilk çıktığında Brawl Stars'ın resmi bakın kanalında, YouTube kanalında arkadaşlar bu video yayınlandı ve bu video yayınlandığı sıralarda çeşitli karakterlerin alttan seslendirmenleri konuşuyordu arkadaşlar ve bu karakterlerimizden biri de Spike'ti ve Spike'ın oyunun, yani Brawl Stars oyununun Global'e ilk çıkışında bir sesi olmasına karar verilmişti. Çünkü bir seslendirmeni de vardı. Bu video içerisinde hatta bu seslendirmeni ve sesini de görebiliyoruz abi. Ve bu seslendirmenin de kim olduğu Reddit'te çözülmüş arkadaşlar. Buyurun sizlere ilk öncelikle bu Spike'ın sesini göstereyim mi? Video, videodan bahsedeyim. Biraz sesini kısalım hocam, çok ses geliyor. Evet bakın üç tane karakter var arkadaşlar. Brawl Stars Global'e ilk çıktığında Shelly, Dynamike ve Spike abi. Altta da var yine. Bak Shelly arkadaşlar konuşuyor arkadan. Ya Shelly'yi gösterdikleri için arkadan Shelly'nin az önce de sizlere gösterdiğim ses aktörü abi arkadan Shelly ile alakalı bazı şeyler konuşuyor.
Than any man. If you question what I say, watch out, 'cause I'll strike.
Bak Dynamike'a geliyor. Dynamike'a geldiği için de e, ekran Dynamike'a döndüğü için de Dynamike'ı seslendirmen arkadan konuşuyor arkadaşlar. Sesinden de anlayabilirsiniz zaten. Dynamike. Ve arkadaşlar sıra Spike'a geldiğinde, yani kameralar Spike'ı gösterdiğinde Spike'ın da bir sesi olduğunu oyunun globale çıkışına özel yayınlanan bu videoda biz abi görebiliyoruz. Ve Spike'ın buyurun ses aktörünü bir dinleyelim abi. Ve sesi de aslında böyle olacakmış arkadaşlar. Bakın ses aktörü arkadan konuşuyor. Spike'ın aslında globale çıktığında oyun dediğim gibi Brawl Stars iki bin on sekizde iki bin on dokuzlu yıllarda bu şekilde bir sesi, e, sesi olması planlanıyormuş. Çünkü ses aktörü bile dediğim gibi hazırmış. Bakın dinleyelim.
Is my name. If I'm on the attack or hugging you, I'll tell you all the same.
Duydunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars Global'e ilk çıktığında abi Spike'ın da bir ses aktörü varmış ve bu ses aktörü de Reddit'te belli oldu kim oldu. Bakın burada da yazıyor arkadaşlar şu an. Spike diyor efsanevi karakter, işte damage'i yüksekmiş, yedi yüz yirmi bir şeyler diyor arkadaşlar, hızıyla alakalı bir şeyler diyor ama en aşağıda voice aktörü, yani ses aktörü de Finn Airy diye birisiymiş arkadaşlar. Finn Airy diye birisiymiş ve bunu ben internete yazdığımda görsel e, olarak bir şey bulamadım ancak arkadaşlar Spike'ın da dediğim gibi oyun globale çıktığında bir ses aktörü az önceki videoda Brawl Stars'ın paylaştığı resmi videoda göreceğiniz gibi varmış ve ismi de o ses aktörünün abi Finn Airy diye birisiymiş arkadaşlar. Bu ses aktörlerini gösterdiğim, oyundaki tüm karakterler için ses aktörlerini gösterdiğim videoda Spike'ın da bir sesi olduğunu oyunun ilk çıktığı zamanlarda globale, ancak sonrasında da Brawl Stars'ın bu e, Spike'a ses koymaktan vazgeçtiğini ve bu ses aktörünün de ismini sizlere göstermek istedim. Sizce Brawl Stars neden Spike'ın sesini koymaktan aktörü bile, ses aktörü bile hazırken abi videosunu bile yayınlamışken vazgeçti? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de bilmiyorum açıkçası.
Carl is my name.
Evet Carl.
Geology is my game. Will you ever learn? Highly doubtful. <laughs> The rock, speak to me. Geology rocks. Let's uncover the mystery of history.
History. Çok iyi. B'ye geldik abi. B hiç beklemiyordu.
Beautiful.
Yani B çocuk bir karakter bildiğiniz gibi ve yani birazcık e, orta yaşlı ya da yaşlı bir kişi seslendiriyor arkadaşlar.
Think of the ecosystem.
Beklemiyordum bunu.
Let's see what's buzzing. Believe in yourself.
Sneaky time.
Let's go!
Leon.
We can do this!
Benziyor.
Time to brawl! Don't make me get Nita! Sneaky time! Hey, Nita.
Brawn and
Evet, burada da Allah rahmet eylesin diyelim arkadaşlar. Billy Cummins Colt'un seslendirmeni ancak kendisi vefat etti arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim ve nasıl seslendirmiş abi zamanda Colt'u hep beraber bir dinleyelim.
beauty. I love that one. Too pretty for pain. Prime time, baby.
Ow! Not the face!
Çok iyi.
Sorry, noob. I like that one. Pew, pew, pew! Bullet storm! This is too easy. Time for trouble. Watch out. Here I come. Check out my guns! <laughs>
Mandy is my name.
Mandy.
Sweetness ain't my game. No. Too sour for ya? Suck on that. Mandy's Candy! Sugar high! Sugar low! Ah! <laughs> Nita!
Aha Nita.
Thrilled to be here, really.
Bu çok iyi arkadaşlar.
Wow, I'm a cat. Try to get over it. Meow.
Çok iyi.
Sorry, got caught up in the moment. Cat's out of the bag. Mark my claws. You'll remember this moment.
Dashingly handsome. I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night. Have much fear. Mortis is here. You have been bested. Your soul is mine. Time to rest. I believe you got pwned. I'm mortified. You fiend. How dare you?
Let's go, go, go!
Ralph.
Watch the flanks. Battle stations! It's an ambush! Ah!
one hundred percent certified flavor sauce.
Lou.
Uncle Lou is here for you. Y'all be loving the sour apples.
Blam, pow, zap, sizzle!
Max.
Oh, why is everyone so slow? Did someone hit me? Let's go, come on, zip, zip.
Birds are singing.
Dynamite.
Down to mine. Kapowie! Dynamite! Not bad for an old timer. Don't touch my canary. I've got a short fuse. I'm getting grumpy. Who wants some T N T? <laughs> Here, birdie, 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 birdie.
Guess I have to do stuff.
Sen de.
So tired.
Abi bu ses bu adamdan nasıl çıkıyor arkadaşlar? Bir önceki videoda bunu göstermiştim ve bu adamından da bu sesin nasıl çıktığını gerçekten ben anlamıyorum ya. Bakar mısınız?
For the win. Did I do something?
Çok ilginç ya. Bu adamdan bu ses nasıl çıkıyor yani?
Bad for you.
Aynı zamanda Gaz'ı da seslendiriyor.
You got bested by a bad for you. You got bested by a
Wow, dude!
Fuck off.
I'm turning it up to eleven! Hey! You broke my guitar! Power chord!
No one be stoppable! This is unbelievable!
Never leave you hanging when it comes to the ball.
Yeah. Oh!
El Primo! Soy el mejor. Showtime. For pain and for glory. El Primo is here. The show must go on.
Stick a fork in me. I'm done.
Give me some
I'm sugar and spice. Come get it. This ain't my first rodeo. Kiss my grit.
You got hurted. Aw, the poor baby.
Charlie.
Let's run around and do random things. Go team. Teamwork for the win. Yeah, you go first.
I'm YouTube famous! Aw, you have a strategy, aren't you special? Spectacular Stu is here!
Bu, bu da çok iyi. Bak.
I'm one lean, mean winning machine. I'm only a bit broke.
Rocket-fueled awesomeness! Catch you on the flip side.
Janet.
I'm on another level. Remember, peeps, no points for second place. Hey! Seems unfair since I'm rocket-powered. Fly me to the moon! Up, up, and away!
YOLO.
See you!
Colette.
<gasps> Look, my favorite brawler! You can't get away from me! Ever. This is so cool! <gasps> So many cool brawlers!
Mess with Jess.
Jessie.
We can do this! Sorry. Great spot. Where will I put my friend? Build and brawl. Jess will fix it. Time to get constructive. Ha ha ha!
Oh, hey, it's me, Draco!
Draco. Çok iyi.
Enter the Dragon Man! Ah, you need a nerf. But my spirit remains unbroken! Metal Magic Mayhem! Seek and destroy! Turn it up to eleven! <laughs> No, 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 no! Huh, a formidable foe. I'll best you, for sure. I got shredded. Bleh.
Braid, many brawlers.
Çok iyiydi ya. Kenji.
<laughs>
Hani en çok yakışan seslendirmelerden biri arkadaşlar. Yine Meg'den sonra bence Kenji'dir yani. Bayağı bir yakışıyorlar bu arada.
Ah, Brawler, sashimi style.
Sese bak.
You're no match for my blade. Time to chop and drop. Only my heart is stronger than my blade. I'm on a sushi roll. Justice has been served. Fall seven times and stand up eight. I do not seek revenge. I only seek justice. Silence speaks, shouting whispers. Wasabi!
Wasabi.
Blade Fury!
Çok iyi ya.
<laughs> Samurai Slash! 豆腐の角に頭がぶつけて死んじまえ。
Evet, bu da arkadaşlar Juju'nun seslendirmeniymiş abi, ancak görüntüsü yok elimizde yani seslendirdiği kısım. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Buzz Lightyear ya oyundan kaldırılan karakterimizin seslendirmeniymiş. Yani Buzz Işık Yılı'nın da seslendirmenini sizlere gösterdikten sonra ben Brawl Stars'taki tüm karakterleri, yani neredeyse tüm karakterler için o karakterleri seslendiren ses aktörlerini sizlere bu video içerisinde gösterdim. Sizler de bu videonun yorumlar kısmına en çok şaşırdığınız ses aktörünü ve En çok yakıştırdığınız ses aktörünü yazmayı unutmayın. Benim en çok yakıştırdığım ses aktörü Meg'in ses aktörü ve en çok şaşırdığım ses aktörü de sanırım Kit'in ses aktörüydü arkadaşlar. O ses ondan nasıl çıkıyor gerçekten merak e, ediyorum abi doğrusu onu da söyledikten sonra. Ben dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldim. Başka da Brawl Stars sorularıyla görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.